Buyursunlar, Reha Özkan'la konuşuyorsunuz.
Sen ne adi, ne şerefsiz, ne iki paralık bir adammışsın ya.
Hayırdır Karsu Hanım ya? Gününüz kötü mü geçiyor? Hayırdır?
Çocuklarımı benden almaya çalışmak ne demek? Velayet davası açmak ne demek Reha? Sen ne yapıyorsun? Ne demek bu?
E Karsu ama ben seni uyardım. Ben sana bir şans verdim. Yapma Karsu dedim, etme Karsu dedim ama sen beni dinlemedin. Gittin o mafya bozuntusuyla kırıştırdın. Ha öyle değil mi? E benim elimde armut toplamayacaktı Karsu. Şimdi sen de bunun sonuçlarına katlanacaksın.
Çocuklarımı benden alamazsın, anladın mı beni? Çocuklarımı benden alamazsın Reha.
Öyle bir alırım ki Karsu, öyle bir alırım ki. Elimde kanıtlarım var Karsu. Atilla'nın kimliği var. Lale'nin şahitliği var. Okuldan aldığım kamera kaydı var. Ya sen nasıl bir annesin ya? Senin evladını okulun bahçesinden kaçırıyorlar. Senin ruhun duymuyor Karsu. Ya hiç mi kalbin sızlamadı? Kalbin ağrımadı mı kadın? Oğlum bütün gün mafyanın silahlı adamlarının elinde kalmış ya. Ha?
Çocuğu okula bırakan sensin. Neden arkalarından bakmıyorsun? İçeri giriyor mu girmiyor mu diye neden bakmıyorsun? Delirtme beni!
Sen beni delirtme!